Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Etnik ve Dini Oluşumlardan Sorumlu Bakanı ve Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu üyesi Aydın Maruf, Kanal 23'ü ziyaret etti. Elazığ'da güzel karşılandığını dile getiren Iraklı Türkmen Bakan Maruf, Türkiye her zaman Türkmenlerin yanında oldu, Türkiye bizim için ana vatandır dedi.
Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Etnik ve Dini Oluşumlardan Sorumlu Bakanı ve Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu üyesi Aydın Maruf bir dizi temasta bulunmak üzere Elazığ'a geldi. Bu kapsamda Iraklı Türkmen Bakan Maruf, Kanal 23 televizyonunda genel yayın yönetmeni Arif Çakmak'la bir araya geldi. Elazığ'da olmaktan mutluluk duyduğunu dile getiren Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Etnik ve Dini Oluşumlardan Sorumlu Bakanı Aydın Maruf, Türkiye'nin kendileri için ana vatan olduğunu söyledi.
Elazığ'ı ziyaret etti. Gerçekten burada olan bir misafirperverlik, ayrıca da bir sevgi, bir muhabbet insanların güzel bir şekilde burada biz karşılandık. Tabii o bağ, o ilişkiler hem Iraklı Türkmenler arasında hem de Elazığ'da olan vatandaşlar geçmişte de her zaman Türkmenlere büyük bir katkı, büyük bir destek sağlamışlar. Biz Türkmenler olarak her zaman Türkiye ile gurur duyuyoruz. Türkiye bizim için ana vatandır. Her zaman bölgede, Irak'ta Türkmenlere sahip çıkmıştır. Geçmişten bugüne kadar bütün alanlarda Türkmenlerin yanında olmuştur. Bu bizim için önemli bir varlıktır.
Bakan Maruf, Irak'taki Türkmenlerin varlığının son derece önemli olduğunu ifade etti.
Bizim için Irak'ta bölgede istikrar, düzenli bir istikrar, işte birlikte yaşamak önemlidir. İşte Türkmenlerin Irak'ta olan siyasi oluşumlarına veya iktidara veya hükümete katılması da önemlidir. Bir önümüzdeki süreçte yeni Irak hükümeti kurulacak. Bu yeni Irak'ta Türkmenlerin de bakanlıklar, birden daha fazla bakanlıklar Türkmenlere de tahsis edilmesi. Ayrıca da Irak Cumhurbaşkanı Yardımcısı görevi de Türkmenlere tahsis etme. Bu bir haktır. Türkmenler Irak Anayasası'na göre üçüncü ana unsurdur Irak'ta. O yüzden Türkmenler dediğim gibi her zaman Irak'ta diğer etnik gruplarıyla kardeşçe yaşamak istemiş, birlikte yaşamayı kabul etmiştir. O yüzden bu süreç önemlidir. Zor şartlar altında Türkmenler mücadeleni verir. Baskıya rağmen, zor şartlara rağmen hala biz ayaktayız. Şu anda biz işte Irak Kürdistan bölgesinde biz Türkmenler olarak bakan olarak görev yapıyoruz. Bu da önemli bir adımdır, önemli bir aşamadır. Oluşumundan sonra bölge bakanı ofisi olarak, bakanlığı olarak görev yapıldı. Ayrıca da Türkmenlerin varlığı bu bölgede önemlidir. Her zaman kardeşçe, dostça birlikte yaşamayı biz tercih etmişik, kabul etmiştik. Bu bölge için, bölgenin istikrarı da önemli bir adım da olur.
Aydın Maruf, terör örgütü PKK sorununda Erbil, Ankara ve Bağdat arasındaki işbirliğinin önemli olduğunun altını çizdi.
Tabii PKK sadece Türkiye değil, o bölgeyi de tehdit ediyor. PKK gerçekten oradaki insanlar rahatsız etmiş. Oradaki insanlar PKK'nın varlığından bugün çok rahatsızlar. Sürekli tehdit, baskı oluşturuyor. Ayrıca da işte bölgede olan halk için, insanlar için sürekli problemler, sorunlar yaşadır. O yüzden PKK konusunda bu Erbil, işte Ankara, Bağdat arasında işbirliği çok önemlidir. Çünkü gerçekten bu dediğim gibi sadece Türkiye değil, Irak Kürdistan bölgesinde, Irak'ta, genellikle de Irak'ta bulunan bölgede insanlar da büyük bir tehdit ediyor. Ayrıca da biz malum bu işte Sincar'da işte bu bulunmaları, onun yanında Mahmur'da, onun yanında işte sınır bölgelerinde son zamanlarda Pençe Kilit operasyonu yapıldı. Bu haklı bir operasyon olarak Türkiye Cumhuriyeti, Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından yapılmıştır. Biz Iraklı Türkmenler olarak her zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin yanındayız.